Bugün dijital güvenliğimizin temellerini atan, gerçekten de çok önemli bir hikayeye dalıyoruz. Modern kriptografinin, yani şifreleme biliminin seyrini tamamen değiştiren bir standardın, veri şifreleme standardının ya da daha çok bilinen adıyla DES'in sırlarını birlikte çözeceğiz. Peki, yol haritamız nasıl olacak? Önce imkansız kod defteri diye bir kavramdan bahsedeceğiz. Yani o mükemmel ama ulaşılamaz şifre arayışından. Sonra bu soruna bulunan o dahiyane çözüme, yani zarif Feistel yapısına bakacağız. Ardından bir DES turunun anatomisine, yani işin mutfağına gireceğiz ve S kutularının sihrini keşfedeceğiz. Tabii ki DES'in sonunu getiren o meşhur çok küçük anahtar meselesine de değineceğiz. Ve en sonunda da DES'in günümüze bıraktığı o inanılmaz mirası konuşacağız. Evet, ilk durağımız imkansız kod defteri. Şimdi şöyle bir düşünelim. Elinizde bir dijital veri var. Diyelim ki bir mesaj. Bunu güvenli bir şekilde nasıl şifrelersiniz? Yani öyle bir şifreleyeceksiniz ki kimse çözemesin. İşte bu, bütün şifreleme dünyasının en temel, en kafa yorulan sorusudur. Her şey bu sorunun cevabını bulma çabasıyla başlıyor zaten. Aslında kağıt üzerinde mükemmel bir çözüm var. İdeal blok şifreleyici. Nedir bu? Şöyle hayal edin. Elinizde devasa ama gerçekten devasa gizli bir sözlük var. Bu sözlükte aklınıza gelebilecek her kelimenin ya da veri parçasının karşılığında tamamen rastgele ama benzersiz başka bir kelime yazıyor. Siz bir girdi veriyorsunuz, o size bu sözlükten bambaşka, tahmin edilmesi imkansız bir çıktı veriyor. Mükemmel, değil mi? Tamamen güvenli.
Ama işte işin rengi tam da bu noktada değişiyor. Bu mükemmel sözlüğün, yani şifreleme anahtarının ne kadar büyük olması gerektiğini bir duysanız, sadece 64 bitlik, yani küçücük bir veri parçası için bile gereken anahtarın boyutu tam 10 üzeri 21 bit. Bakın bu rakamı hayal etmek bile zor. Bu anahtarı ne depolayabilirsiniz, ne bir yerden bir yere gönderebilirsiniz, ne de kullanabilirsiniz. Yani kısacası evet, teoride mükemmel bir fikrimiz var ama pratikte tamamen bir hayal.
E o zaman ne yapacağız? Madem bu devasa anahtarı kullanamıyoruz. Peki o zaman nasıl olacak da sanki öyle bir anahtar varmış gibi rastgele, tahmin edilemez sonuçlar elde edeceğiz? İşte bu soru bizi kriptografi tarihindeki en zekice, en zarif çözümlerden birine getiriyor. Karşınızda Feistel yapısı. Bu, IBM'de çalışan Horst Feistel adında bir kriptografın bulduğu dahiyane bir yöntem. Fikir aslında çok basit. Madem tek bir dev adımda o karmaşıklığı yaratamıyoruz, o zaman neden basit küçük adımları defalarca tekrarlayarak aynı sonuca ulaşmayalım? Yani tek seferde dev bir duvar örmek yerine tuğlaları tek tek üst üste koyarak o duvarı inşa etmek gibi bir şey.
Her bir adıma bir tur diyoruz. Bunu bir kokteyl çalkalayıcı gibi düşünün, çok güzel bir benzetme bu. Ne yapıyoruz? İlk olarak veriyi alıp ortadan ikiye bölüyoruz. Sol ve sağ. Sonra sağ yarıyı alıp o tura özel bir anahtarla iyice bir karıştırıyoruz. Bu karıştırma işini özel bir fonksiyon yapıyor. Ortaya çıkan bu karışık sonucu alıp sol taraftaki yarıyı değiştirmek için kullanıyoruz. En son adımda da sol ve sağ yarıların yerini değiştiriyoruz. İşte bu kadar. Bir tur tamamlandı. Ve DES'te bu işlemi bir kere değil, tam 16 kez. Evet, 16 kez ard arda yapıyorsunuz. Her turda o veri bloğu biraz daha karmaşıklaşıyor, biraz daha tanınmaz hale geliyor.
Ve işin en güzel, en dahiyane tarafı neresi biliyor musunuz? Simetrisi. Şifreyi çözmek için tamamen yeni bir algoritma yazmanıza gerek yok. Şifrelemek için yaptığınız işlemin birebir aynısını yapıyorsunuz. Tek bir farkla, şifrelerken kullandığınız o tur anahtarlarını bu sefer tersten uyguluyorsunuz. Yani 16'dan başlayıp 1'e doğru. Bu basitlik, bu zekice tasarım hem donanım hem de yazılım tarafında işleri o kadar kolaylaştırıyor ki inanılmaz verimli bir sistem ortaya çıkıyor.
Peki, şimdi biraz daha derine inme zamanı. O az önce kokteyl çalkalayıcı diye bahsettiğimiz teknik adıyla F fonksiyonunun içinde tam olarak neler dönüyor? O karıştırma işlemi nasıl yapılıyor? Gelin bir DES turunun anatomisine, yani en ince ayrıntılarına bakalım.
Her bir turda aslında 4 tane temel işlem var. Bakın, ilk olarak 32 bitlik veri parçası alınıyor ve 48 bite genişletiliyor. Neden? Çünkü birazdan karıştırılacağı tur anahtarı 48 bit. Eşleşmeleri lazım. İkinci adımda bu genişletilmiş veri ile o tur anahtarı karıştırılıyor. Sonra işin en can alıcı kısmı geliyor. Ortaya çıkan bu 48 bitlik sonuç S kutuları dediğimiz 8 tane özel tabloya gönderiliyor. Bu kutular veriyi alıp küçülterek tekrar 32 bite indiriyor. Ve son olarak P kutusu denilen bir adımla bu 32 bitin içindeki bitlerin yerleri bir güzel karıştırılıyor. Bütün bu karmaşık adımların tek bir amacı var. Güçlü bir şifrelemenin iki altın kuralını yerine getirmek.
Bu kurallardan ilki yayılma ya da İngilizce adıyla diffusion. Buradaki fikir şu: orijinal mesajınızdaki tek bir harfi, hatta tek bir biti bile değiştirseniz, bu küçücük değişikliğin şifrelenmiş metnin her yerine dağılması, yayılması lazım. Tıpkı suya damlattığınız bir damla mürekkebin bütün suyu bulandırması gibi. Amaç ne? Amaç, şifreyi kırmaya çalışanların herhangi bir desen, bir kalıp bulmasını imkansız hale getirmek.
Ve ikincisi de karışma, yani confusion. Bu da şu demek, kullandığınız gizli anahtar ile ortaya çıkan şifreli metin arasındaki bağlantı o kadar karmaşık olmalı ki kimse bu ilişkiyi çözemesin. Yani anahtarın hangi parçasının, çıktının hangi parçasını nasıl etkilediği tamamen bir sır perdesinin arkasında kalmalı. Bu sayede şifreli metinden yola çıkarak anahtarı tahmin etmeye çalışmak imkansızlaşır.
Peki, o bahsettiğimiz yayılma ve karışma ilkelerini DES'te asıl sağlayan şey ne? İşte şimdi DES'in kalbine, onun en sihirli ve en gizemli parçasına geliyoruz. S kutuları. DES'i o dönem için bu kadar güçlü, bu kadar kırılması zor yapan şeyin ta kendisi bu S kutularıdır. Bu S kutularının yarattığı etkiye çığ etkisi deniyor ve bu isim her şeyi anlatıyor aslında. Bakın rakamlar ne kadar çarpıcı. Şifreleyeceğiniz veride sadece ama sadece tek bir ufacık biti değiştiriyorsunuz. Sonuç ne oluyor biliyor musunuz? Ortaya çıkan 64 bitlik şifreli metnin ortalama 34 biti, yani yarısından fazlası tamamen değişiyor. Bu inanılmaz bir şey. En ufak bir dokunuş bir çığ gibi büyüyerek bütün çıktıyı tanınmaz hale getiriyor.
Peki bu S kutuları tam olarak ne yapıyor? Aslında bunlar 8 tane küçük arama tablosu. İçeri 6 bitlik bir veri giriyor, dışarı 4 bitlik bambaşka bir veri çıkıyor. Ama işin bütün sırrı bu dönüşümün doğrusal olmayan bir şekilde yapılması. Ne demek bu? Şu demek. Girdideki değişiklikle çıktıdaki değişiklik arasında basit öngörülebilir bir matematiksel ilişki yok. Yani girdiyi 2 ile çarparsanız çıktıda 2 ile çarpılmaz. Tamamen alakasız bir şeye dönüşür. İşte bu öngörülemezlik şifre kırmaya çalışanlar için adeta aşılmaz bir duvar örüyor.
Şimdiye kadar anlattıklarımıza bakınca DES gerçekten de çok sağlam, çok zekice tasarlanmış bir şifre gibi duruyor, değil mi? Öyleydi de. Hatta o kadar iyiydi ki temelindeki ilkeler bugün bile kullanılıyor. Ama bir aşil topuğu vardı. Ve bu zayıflık algoritmanın kendisinde değil, seçilen bir parametrede, yani geleceği öngöremeyen bir rakamdaydı.
İşte o meşhur sorun, anahtar boyutu. DES'in anahtarı sadece 56 bitti. Şimdi, 1970'li yıllarda bu gerçekten devasa bir rakamdı. 56 bitlik bir anahtarın yaratabileceği tüm kombinasyonları tek tek denemek o zamanın teknolojisiyle yüzyıllar, hatta binlerce yıl sürerdi. Ama teknoloji asla yerinde saymaz ve bilgisayarlar her geçen yıl daha da hızlandı.
Bu zaman çizelgesi DES'in hayat hikayesini çok net bir şekilde özetliyor aslında. 1977'de standart olarak kabul edildiğinde 56 bitlik anahtarı sayesinde adeta bir kaleydi. Ama takvimler 1999'u gösterdiğinde Electronic Frontier Foundation, kısaca EFF, özel olarak tasarladığı bir makineyle sahneye çıktı. Bu makine tüm olası anahtarları deneme, yani kaba kuvvet saldırısı yöntemiyle DES'i 3 günden daha kısa bir sürede kırmayı başardı. Artık kral çıplaktı. Bundan sonra da zaten daha güvenli olması için DES'in 3 kere ard arda uygulandığı Triple DES gibi çözümler önerilmeye başlandı.
Peki, DES'in hikayesi burada bir başarısızlıkla mı bitiyor? Kesinlikle hayır. Evet, anahtarı küçüktü ve zamanla kırıldı. Ama bu onu önemsiz yapmaz. Tam tersine DES'in kırılmış olması onun tarihteki en önemli şifrelerden biri olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Çünkü bize bıraktığı miras anahtar boyutundan çok daha büyük.
Bugün kullandığımız modern ve çok daha güçlü şifrelerin çoğu aslında DES'in omuzlarında yükseliyor. O zarif Feistel yapısı mı? Hala kullanılıyor. S kutularının o dahiyane, doğrusal olmayan mantığı mı? Modern şifre tasarımının temel taşı. Yayılma ve karışma ilkeleri mi? Artık bir şifre tasarlarken olmazsa olmaz kurallar. Ama belki de en büyük mirası şu. DES, herkese açık, herkes tarafından incelenebilen şeffaf bir standart fikrini hayatımıza soktu. Güvenlik gizlilikte değil, sağlam tasarımda ve açık denetimde dedi. İşte bu gerçek bir devrimdi. Ve işte geldik en can alıcı soruya. DES'in bu hikayesi bize çok önemli bir ders veriyor. Teknolojide sonsuza kadar kırılamaz diye bir şey yoktur. Bugün bankacılıkta, internette her yerde kullandığımız ve kaya gibi sağlam olduğunu düşündüğümüz o modern şifrelerin bizim göremediğimiz bir 56 bitlik anahtar sorunu olabilir mi? Acaba yıllar sonra kuantum bilgisayarlar gibi yeni teknolojiler ortaya çıktığında bugünün kaleleri de aynı DES gibi yıkılır mı? İşte bu hepimizin aklının bir köşesinde tutması gereken bir soru.